Okey, e, tütün olayları başlığı altında bir video yapacağım. Bundan sonra A B D iç savaşına dair bir video yapabilirim ki yani hani ya şimdi tarihe bakınca görünmüyor ama olaylar olaylar A B D'de yani, anladın mı yani? Kimsenin haberi yok ama teröristlerin. Neyse, A B D iç savaşına ilgili video yapıp orada biraz daha detay anlatacağım. Yani Zihin Gezgini video serisinde biraz anlattım durumu. Orada öyle bir durumlarla karşılaştık. Şimdi A B D iç savaşına dair bir video yapacağım. Şimdi tütün olaylarına değinecek olursak, e, şimdi dediğim gibi aslında Mezopotamya'da bir projeydi aslında. E, tütün kullanan insanların yaşayacağı, çünkü artık insanlar ana human görünümde şeyler anormal davranmaya başlamıştı. Bunun nedeni kan değerlerindeki anormal değişiklikleri onların davranışlarını, şeylerini, her şeylerini etkiliyordu. Şimdi tütün aslında tütün bizzat laboratuvarda oluşturulmuş şeydi ve e, Mezopotamya bir projeydi ve bu projenin şeydi hani tütün kullanan insanların bir arada duracağı bir şey olacaktı Mezopotamya. Bu ilk yani bu tabi binler yani çok öncelerini bu Mezopotamya hemen öncesi tütünü yaratıyoruz biz. Sonra Mezopotamya projesini başladık ama hani Mezopotamya'da işte artık gelişince Mezopotamya, meyveler olsun gelişip yani çok ürünler ortaya çıkınca Mezopotamya'da Mezopotamya'ya göç edilmeye falan başlanıyor. Ama göç edenler bu projeye dahil olmayan şeylerdi. Yani normalde aslında ilk Mezopotamyalılar bunlar tütün kullananlar ve tütün kullanma şartıyla o bölgede yaşayacak olan insanların oluşturduğu bir topluluktu Mezopotamya. Ama sonra çok meyve veya bazı meyveler artık oluşmaya başlıyor ki yani e, ya kim yani anladınız mı? O yüzden her yerden Mezopotamya'ya göç edip Mezopotamya'da yaşamak istiyorlar falan falan. Ama bunlar tütün kullanmayı reddediyor, kullanmıyorlar. Öyle bunlar Mezopotamya'nın meyve, ağaç, meyve şeyinden dolayı orada kalmak isteyen şeylerdi ve yoğun bir göç aldı Mezopotamya. Şimdi en başa dönecek olursak, dedim ben Mars artık Mezopotamya'nın önceleri, artık ben ne zaman Mars'ta doğsam Marslılar beni esir ediyorlar. Yani bana kötü davranıyorlar, esir ediyorlar falan falan. Yine yani birkaç kere doğdum, her seferinde beni daha çocukken alıp hapse tıkıyorlar yani. Böyle şerefsiz piç amına koyduklarım. Lanet Mars dölleri. Yani hani Delta kozalağı da Kızılderili kozalağının şeyleri de böyle piç yani öyle, çünkü yani her önüne gelenin çocuk yaparsan öyle piç ortaya çıkıyor bunlar. Bunlar her doğduğunda çok beni esir falan ediyorlardı. Böyle bir şeyde Beta Birliği geldi. Yani Beta Birliği de çok çok öncesinden kurduğum siyahilerden oluşan bir birlikti. Ee, ve tamam siyahilerden oluşan bir birliğin ismi Beta Birliği'ydi. Siyahiler de başka bir kozalak sistemine ait e, can, insan görünümünde canlılardır. E, bunlar gelip beni e, kızı Marslardan kurtardı. Şimdi ve bunlar ya sonra konuşuyoruz hani şimdi belli yani hem Mars'ta hem de dünyada anormal davranışlar sergileyen canlılar var yani değişik değişik hastalıklı hastalıklı davranıyor falan falan. Bunlar ne oldu bunlara, niye böyleler bunlar falan deniliyor. E, katledelimine falan gelin yani Beta Birliği'ne e, bunları katledelim, bunlar değişik davranıyordu falan falan, bu ne falan falan yapılıyor.
Şimdi sonra işte orada şimdi ya betalardan hani teknoloji var, bilgi var, anladın mı? Bunlar da yine bilgili kişiler. Şimdi öyle sanırım şey karar veriliyor, hani inceliyoruz ve kan değerlerindeki anormal değişiklikler vardı. Hem Mars'ta hem de dünyadakiler için. E dedik hani kan değerleri dedik e, davranış problemlerine neden oluyor ve aslında insanı etki eden bir şey, yani insanı bazı özellikler de eklenebilir, hani kan değerlerini oynayarak insanın bazı özelliklere sahip olabilmesi sağlanabilir denilik. Öyle biz kan değerine karışan ve kan değerini değiştiren maddeler üzerinde araştırma yaptık ve e, bu maddeleri hani insan nasıl alacak diye en kolayı e, tüttürerek bunu şey yapmaktı. Duman şeklinde içine çekmekti. Öyle biz tütünü, tohumunu yani sıfırdan yarattık aslında. Tütün, tütün bitkisi diyeyim doğal olarak oluşmadı. Yani bunu hani tohum olarak mı yarattık? Sanırım tohum olarak da ortaya yaratabiliyorduk, oluşturabiliyorduk ama sanırım aşılama yöntemiyle bir bitki olarak da hani yaprak ya da bir yeni bir şey olarak da bunu yaratmış oluyoruz. E sonradan onun tohumu da aile o yani aynı şey olmuş. Yani yum, tavuk mu yumurta açacak, yumurta mı civcivini açacak gibi aynı şey olmuş oluyor. Anladın mı yani? Bitkiyi aşılayarak bitki oluşturuyor ama o bitkinin tohumu senin oluşturduğun bitki oluyor. Şimdi hani Mezopotamya'nın biraz meyve şey sebze bakımından zengin olması nedeniyle hani biraz da beta'da diyeyim. Yani ben ne diyeyim ya da yaptığımız o bitki hakkındaki bitki bilgimizle aşılama tekniği dediğim. <clears throat> Biz tütünü sıfırdan yarattık. <clears throat> Şimdi tütünü yaratmada da iki şey vardı. Şimdi tütün bitkisine hani bir madde koyacağız. Bu madde insana kalışacak. Böylelikle daha e, bir özelliğe, daha iyi bir özelliğe sahip olmasını sağlayacaktı insanın. Şimdi burada iki seçenek var. Yani bu madde ya beyne direkt karışabilir ya da kana karışabilen olması gerekiyordu. En sağlıklı olan kana karışan olandı. O yüzden biz tütüne o maddeyi entegre ettik ve bu tütün kana karışıyordu. Sanırım işe de yaradı. Biz öyle betalarla sanırım orada betalarla tıklıyorum. Mezopotamya projesini başlatıyoruz. Mezopotamya bir projeyi ve tamamı tütün kullanmayı kabul eden insanlardan oluşacaktı. Tütün kullanmayı reddedenleri Mezopotamya'ya almıyorduk ama sorun şu ki dedim Mezopotamya'da meyvedir, sebzedir, tarıma geçirme falan gelişme olunca birçok yerden herkes Mezopotamya'da yaşamaya başladı ama bunlar aynı zamanda tütün kullanmayı da reddetti. E, bu kurallara yani to, şeyin kurallarına aykırıydı o hatalı yani anda aykırıydı. Biz sanırım bunları almadık ama savaşlar çıktı gene orada. Sanırım burada betalar sanırım dayağı burada yiyor. Asıl dayağı burada yiyor. Çünkü sanırım betalar öncesine de Marslar da karşı karşıya geldi ama onların üstesinden gelse de yani Mezopotamya projesini biz idame ettiriyorduk ama e, asıl herkes Mezopotamya'da yaşamak istedi. Anladın mı? E, burada Haile yani Mezopo- Mezopotamya projeyi yürüten ve koruyan aslında burada betalardı. E, betalarla karşı karşıya gelindi. Betalar dayağı yemiş olsa gerek. Çünkü sonradan Mezopotamya nüfusu hızla artmaya falan başladı, çoğaldı. Bunlar aynı zamanda tütün kullanmayı da reddetti ki ben bunlara şey dedim, hani tütün kullanacaksın dedim, Mezopotamya dedim, bu bölgede yaşıyorsanız tütün kullanacaksın zorunlu dedim yani. Buradaki olay o dedim. Yok kullanmıyor, sen kimsin filan falan. Aslında Mezopotamya tamamen bir projeydi. Bilinçli olarak e, şey yaptı ve sanırım ilk dünyada ilk tütünün yetiştiği yerde Mezopotamya'dır. E, ilk tütünler de burada yetiştirilmeye başlandı. E, Afrika değil, sonradan Afrika, yani betalar dayağı yiyince ve Mezopotamya çökünce o betalar sanırım artık tütünü Afrika'da da dikip yetiştirmeye o zaman başlıyorlar. Yoksa öncesinde Mezop-, tütün Mezopotamya'da ilk dikildiği yer Mezopotamya'dır. Bunu be-, betalarla birlikte biz diktik ki diyelim tütünü de biz oluşturduk. Öncesinde tütün de yoktu. E, sıfırdan laboratuvarda geliştirilmiş bir bitkidir. Şimdi e, tütün olayları aslında böyle başlıyor. Tütünle birlikte Mezopotamya projesi başlıyor. Mezopotamya projesinin özünde budur. Tütün bitkisi, tüttüren yani tütün kullanan insanlardan oluşan bir topluluktu. E, bunlar dedim artık kan değerleri çok anormalleştiği için bunların davranışları olsun, hareketleri olsun çok yan, e, değişik davranıyordu. Nedenleri de kan değerlerindeki anormallerdi. Bu tütün kandaki değerleri düzenliyor ve işte kullan ya tütünden tütünden gelişiyor hani bazı tütünler bazı özellikler hani insana bazı özellikler verebilir yani öyle söyleyeyim. E, tütün projesi buydu ve ilk dikildiği yerde Mezopotamya'dır. Aslında tütün projesi güzelce idare ediyordu ama sonra dediğim gibi Mezopotamya biraz gelişti. Ya ben o ara bu hani daha yani anladınız mı? Bu ilk yani Mezopotamya ilk dönemleri bu. <coughs> Mezopotamya böylelikle gelişmeye falan başlandı. Ya ben de hala orada şeyim yani, boss'um yani. <laughs> Beta'nın muhtemelen başıyım yani, boss'um yani. Mezopotamya'yı o şeye kadar koruyan da hep betalardır. Şimdi sonradan Mezopotamya'da yaşamak isteyen döller türüyor. Bunlar zorla Mezopotamya'ya göç etmek istiyor ve karşılarından betalar çıkıyor. Ve betalar ilk dayağı da burada yiyor. Yani hani birkaç savaş çıkıyor, kazanıyor beta ama sonra betaların da ağzına sıçılıyor, öyle söyleyeyim. Betalar savaşı kaybediyor. Savaşı kaybetmeleriyle birlikte Mezopotamya nüfusu hızla artıyor. Betalar savaşı kaybetmiş anlamda ama Mezopotamya'da aldıkları tütünleri artık Afrika'ya dikmeye başladılar. Yoksa ilk dikili tütünün ilk dikildiği yer Mezopotamya'dır. Tütün bitkinin ilk yetiştirdiği yer Mezopotamya'dır. Böylelikle Mezopotamya kontrolden çıkıyor. Önüne gelen Mezopotamya'ya göç edip e, kendi şeylerini diretmeye falan başladı. Ben o dönemlerde de hani tütün kullanacaksın. Burada işin şey, bu toprağın kuralı şeyi bu dedim. Yani bu kural olmayacak. Gidin başka toprakta yaşayın dedim. Reddettiler. E, sen kimsin yani böyle çektiler orospu çocukları.
Ee, yani Mezopotamya projesi ve olay bu. Yani tütün olayları bir diyeyim, ama bayağı da anlattım. Aslında Mezopotamya baştan beri projeydi. Şimdi sonrasında yani tütün olaylarını devam ediyorum. Sonrasında milattan önce milattan sonra bu videosu çektim. O ara dediğim gibi ben fake Mars'ı görünümündeyim. Bunların nasıl göründüğünü anlattım önceki videolarımda ki. Hani ben bunlara aynı zamanda yumurta kafalılar da diyordum. <laughs> Ben öyleyim ve İsa'yı aslında İsa'nın gökyüzüne yükselme şeyi de doğru. Uzay olayı anlattım yani uzay gemimiz vardı. Gittik aldık İsa'yı çıkardık. Derdin ne, niye olay çıkıyor falan soruşturduk. Böyle böyle sonra İsa'yı hani bıraktık. Aslında İsa başka bir yerden geldi. Romalıydı sanırım İsa. Aslında Filistinler Romalılardan nefret ediyordu. O yüzden İsa'nın ağzına sıçıyordu. E, Roma'dan geldim geri dönemiyorum falan falan. Öyle soruşturduk İsa'yı. Sonra sanırım Roma'ya geri bıraktık <laughs> İsa'yı. Uzay gemisi indik Roma'ya bıraktık. Kendi toplumuna bıraktık yani. Yani İsa'nın ağzına o yüzden sıçıyorlardı. Bu Romalıydı. Filistin bölgesi Romalılardan nefret ediyordu. O yüzden İsa'yı çarmıha gelip duruyorlardı. Yani bir kere gelmediler yani. Bir kere gelip durdular onları. Öyle dedik ne ben, ben oradan geldim geri de dönemiyoruz. Benimle birlikte başka Roma oradan onlar da or- Filistin'de esir düştüler. Onların da ağzına sıçıyorlar falan. Onları da kurtar falan dedi ama bilmiyorum biz İsa'yı alıp şeye bıraktık. Roma'ya geri bıraktık. Artık öyle oldu yani İsa'dan sonra. Şimdi ben hani o milat önce milat sonrası dönemden bir diğer yaptığım şey de ayıları. Ayılar siyahi gerilerin gezegeninde vardılar. Bunları alıp bir kısmını alıp Asya'ya, Asya topraklarına bırakmamdı. Ben o dönem hani fake Mars'ı görünüyorum. Yumurta kafalıyım. Benim üçüncü yaptığım bir diğer şey de dünyadan tütün bitkisi almaktı. Tohumu almaktı. Aldım ben tohumu gittim. E, bu fake Mars'ların koloni kurduğu bir gezegen vardı. Sanırım burada o tohum tütünü yetiştirip oraya fake Mars diyeyim ama tüttürüyorum. <laughs> Yani görünüşümün değil ama tüttürüyorum yani öyle söyleyeyim. E, yaptığım diğer bir şey de aslında buydu. Ben dünyadan tütün tohumu almak e, istediydim. Yani o İsa olaylarından sonra en son tütün tohumunu alıp gittim yani. Fake Mars'ların koloni kurduğu bir gezegen vardı. Oraya gidip bu tütünü yetiştirip orada keyfime bakıyordum yani öyle söyleyeyim. Ee, aslında benim o dönem yaptığım e, bir diğer şey de buydu. E, tütün olayları böyle gelişiyor. Şimdi Karl'a gelelim. Şimdi benim elime tütün tohumu geçiyor ama bu tohum Karl'ım yani mesela Osiris, e, Wien gezgininde Osiris'ten bahsettim aslında. Osiris orada bana tütün tohumunu veren kişiydi. <laughs> Bu da siyahiydi sanırım. Şimdi aslında ya betalardan da olsa gerek. Yani siyahi yani anladın mı? Şimdi aslında orada hikaye bu. Bendeki tohum öyle her, dandik tohum değil. Bu kaliteli bir tohum. Anladınız mı? <laughs> Ben bu tohumu gidip yani beş tane vardı sanırım. Ama bunların da süresi var. Yani bunlardan tohumlar bitki yetiştiriyor. Tekrar tohum veriyor derken özelliğini kaybedecek bu. Yani bir zaman sonra, bir on yirmi yıl sonra artık o Tohum, tütün yani ortaya çıkan tütün etkisini göstermeyecekti. İşe yaramaz hale gelecekti. Bu öyle bir tohumdu ama ilk şeyleri de çok işe yarar olacaktı. Bana bu Osiris diyeyim. Ya ben Osiris diyorum ama bilmiyorum gerçek ismi. Osiris de olabilir gerçek adı herifin. Olabilir yani. <laughs> Bana tohumu veren buydu. <clears throat> beş tane mi ne verdi? Birkaç tane verdi tohum. İşte ben bunları saklamak için tabii çabaladım hani. Çünkü ömürleri olduğunu da biliyorum bu tohumların. Hani birkaç bu tütün, elimdeki tohum tütün bitkisi birkaç kuşak sonra işe yaramaz halde gelecek. Yani tutturacağım ama bir bok anlamayacağım bundan, öyle diyeyim. Ama ilkleri öyle olmayacaktı. Ben aslında Pablo'yu, ben bu tohumu vererek Pablo'yu e, tütün işine sokan bendim. Bendeki tütün dediğim gibi daşyaklıydı ki yani asıl benim Karl ve kral olmam nedeni de tütündür. Yani anladınız mı? Yani dediğim gibi ben tütünle e, şey işletme kurabiliyorsan, makine satın alabiliyorsun değil mi? Tütün karşısında herif sana sen tütün gel al bu makine senin, yani makinede binlerce dolar değerim dediğim. Hele, hele o dönem daha da pahalıdır. Ama tütün karşısında o iş yapılacak o makineyi sana satıyor adam, anladın mı? Tütün öyle değerli bir şeydi. Benim bendeki tütün de ekstra değerliydi, anladınız mı? Öyle söyleyeyim. Ben Pablo'yu bu tohumlardan verdim. Dedim yetiştir dedim. Bana sat dedim. Yani Pablo benim ortağım. Pablo'yu tütün işine sokan da benim. Normalde uyuşturucu, ilk başta uyuşturucu işinde yoktu. Pablo ile o benim ortaklarımdan biri ve Pablo ile biz tütün üretiyoruz. Üretiyorduk. Bendeki tütünler ekstra bir kaliteliydi tohumları. Ee, Pablo ile tütün olayına böyle girdik. Yani ben tohumları buldum ama öyle sağdan soldan bulmadım. E, tohumu bana birisi verdi diyeyim ve kaliteli tohumdu ama süresi de vardı. Bu tohum birkaç kuşak sonra etkisini yitirecekti, yani sınırlıydı. Öyle diyeyim. Sonrasında mesela tütün savaşları var. Buna belki ayrı bir video yaparım ama şimdilik benim hatırladığım şöyle bir şey var yani. Artık hani yani şimdi sigaracılar da var. Hani piyasada sigaralar var. Anladın mı? Sigara da satılıyor. Şimdi bir savaş var. Hani bunlar öyle yani biz dedim sokakta satmaya başlıyoruz tütünleri. O dükkanda satamıyoruz. Olaylar falan var. Neyse video da oluyor. Tütün savaşlarını belki ayrı yaparım ya da bu videonun devamında bir anlatırım. Yani özet olarak Mezopotamya aslında tütün kullanan insanların yaşayacağı bir projeden ibaretti ama sonra ele geçirildi ve betalarda sanırım ilk dayağı diyeyim, adam akıllı ilk dayağı burada yiyorlar. O yüzden sonra betalar tütün tohumunu alıp Afrika'da da dikecekler, öyle diyeyim. Yoksa ilk tütün tohumunun ilk yetiştirildiği yerde Mezopotamya'dır. Ama sonra Mezopotamya'ya göç edilmeye başlandı ve ele geçirildi ve kurala ve düzeninde uy- uymadı bu göç edenler. Yani ben dedi reddim yani tütün kullanınca bu, bu toprağın kuralı bu dedim. Siktir çektiler orospu çocukları. Bunlar böyle e, işkence edilmesi, dayak atılıyor, şey kurallara uymuyor. Yani anladın mı? Bunlar dayak alacaksın. Bunların laflarını anlamadı. Yani işkenceden bile anlamıyor o derece diyeyim yani. E, tütün olayları böyle. E, tütünün yaratıcısı da benim. Betalarla birlikte yarattık yani.